The presence of Turkish N G Os
Evet, Türk S T K'larının mevcudiyeti Afganistan'a yardımcı olmaktadır.
is of help to Afghanistan in the manner of the tradition of friendship that we have between our two countries, centuries old.
Bu yardım iki ülke arasındaki geleneksel dostluk çerçevesinde gerçekleşen bir yaklaşımdır, bir yardımdır.
The Turkish-Afghan schools that are run by a Turkish um, N G O or Turkish um, body
Türk-Afgan okulları bir Türk sivil toplum kuruluşu, bir Türk kurum tarafından Afganistan'da işletilmektedir.
in Afghanistan are uh, delivering good education service to the Afghan children.
Ve Afgan çocuklarına kaliteli eğitim hizmetleri vermektedir.
We are satisfied with it and we appreciate it very highly.
Biz bundan çok mutlu oluyoruz ve çok büyük takdirlerimizi sunuyoruz.
Of Pakistan, uh, I think uh, the Turkish uh, schools in Pakistan are rendering excellent service, and a lot of Pakistani students are benefiting uh, from these schools.
Evet, Pakistan'la bağlantılı olaraksa Pakistan'daki Türk okulları mükemmel bir iş çıkartıyorlar, mükemmel bir hizmet veriyorlar ve pek çok Pakistanlı öğrenci bu okullardan çok fayda sağlıyor.
The standard of education is very high, and I personally know a school uh, in Lahore which is imparting excellent uh, uh, education.
Eğitim standardı çok yüksek bu okullarda. Ee, okullardan bir tanesi Lahor'da, benim de e, ziyaret etme imkanım oldu ve burada e, eğitim standartlarının çok yüksek olduğunu şahsen gözlemleme fırsatı buldum.
The standards are very high, as I just now mentioned, and I believe uh, that such institutions uh, are also uh, contributing towards uh, uh, forging stronger uh, friendship bonds between Pakistan and Turkey.
E, gördüğüm üzere bu okulların sağlamış olduğu eğitim e, aramızdaki dostluk bağlarını, Pakistan'la Türkiye arasındaki dostluk bağlarını da güçlendiriyor.
Tamam, değil mi?
Bence yeteri kadar soru aldık, öyle değil mi?
Soruda görmüyorum zaten. Peki, teşekkür ederiz.